Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ımın rahmeti, bereketi ve selameti hepimizin üzerine yağmur gibi yağsın diyorum.
İnşallah, amin canlarım. Herkese selamlar, saygılar.
İnşallah amin. Yıllar.
Biz gene Havoş'umla buluştuk. Çok da güzel, yine aynı parktayız.
Biz bugün kedileri, köpüşleri doyurmaya geldik. Mutlaka köpek de gelir mutlaka buraya.
Gelir zaten, hep oralarda oluyor ya hava.
Gülşen'im kendi videosunda ciğer şey yaptı. Ben de hazır mama aldım.
Çok da güzel konuşmamız var.
Orayı da yine izlerseniz seviniriz. Go! Ben de şimdi mamaları dağıtacağım.
Çok da güzel sallandık, eğlendik. Bakın şimdi Havoş'um gidiyor.
Gönül salıncağında sala beni, uçur beni.
<laughs>
Gönül salıncağında.
Evet, haydi gidelim. Nasılsınız canlar? İyisiniz inşallah.
Vallahi biz suları böyle böldük.
Dur.
Gülşen'imin ciğerleri de bayağı yendi. Yavru kediler yabani doydular, kaçtılar. Ben de şimdi bunu vereceğim.
Evet. Şöyle ciğeri güzelce pişirdik. Ondan sonra pişirdim yani. Havada onlara mama getirdi. Ben de güzelce onlara ciğer pişirdim.
Onları güzel mamaladık.
Evet. Bakın.
Güzel suladık.
Hava bir poşet dolusu. Kız o bir kilodan fazla var ha.
Afiyetle. Ha var.
Bayağı var. Mamasını da koydu onlara.
Ha.
Suyunu da koyduk.
Çünkü o gün bayağı üzüldük. Yediler, doydular ama daha sonraki gelenler de pek belki doymadılar. Üzüldük. O yüzden dedik yine buraya gelmeye karar verdik <laughs> istek üzerine. Dedik bari yine bir şeyler yapalım haycanlarımıza. Su getirdik. İşte mamalar getirdik. Böyle arkadaşlar, ben bir sallayayım, beni çek.
Aa, çekmem mi? Seve seve. Vallahi var ya, az önce bir sallandık ki hiç sormayın.
<laughs> Aha, Gülşen'de de Gülşen sallandı.
Öyle keyifle sallandık ki.
Biraz da ben sallandım. Uçur beni, kaçır beni. Gönül salıncağında.
Oh.
Hey.
Şimdi bir salıncağa da ben mi oturayım ama?
Yok vallahi giremezsin Gülşen.
<laughs>
Bir de o şey kalkmıyor, gözlüğü falan bir şey olur.
Ha, evet, aa, alanı kısa ya.
Aha, şuraya kadar çıkıyor.
Ondan. Evet.
Uçur beni, kaçır beni gönül salıncağında. Keyifler yerinde kızlar. İnşallah sizlerin de yerindedir.
Eğlenmenin yaşı yok.
Go! Azdır yediklerim.
Evet. Yeri geldi mi çocuk da olacaksın. Yeri geldi mi olgun insan da olacaksın.
Ruhum çocuk, ruhum.
Ama iki yüzlü olmayacaksın. Dürüst olacaksın, samimi olacaksın.
Aynen. Her ne kadar 60'a merdiven dayasam da ruhum çocuk daha go. <laughs> Canlarım benim.
Bakın burada da doğum günü kutluyorlar. Parkımız bayağı bu saatte olmasına rağmen biz şu anda öğlen saatindeyiz.
Ay evet ya, bakar mısınız? Ha öğlen üzerindeyiz.
Ama bayağı bir kalabalık, akşamları daha çok kalabalık oluyor. Ve artı burada da ağaçlarda da ışıklandırma yapmışlar. Çok güzel.
Geçen akşamki vlogumuz da çok güzeldi. Karanlık olmasına rağmen.
Evet, harikaydı. Bir de ışıklar yandı ya, daha da süper <laughs> oldu. Harika oldu.
Aynen öyle. Sen de öyle otur, ben de böyle oturayım. Şöyle biraz sohbet edelim.
Evet.
Havoş'ta gerçekten sohbet etmek çok güzel. Ondan sonra vallahi her gün telefonda da konuşuyoruz.
Gülşen'le de öyle.
Bakın bir dün görüşmedik.
Aynen.
Onun dışında önceki gün gene buradaydık. Bugün yine buradayız.
Aynen.
Havalar güzelken bu güzelliği bir değerlendirelim, keyfini çıkaralım. Şurada zaten birkaç ay sonra havalar soğuyacak. Evlerde çekmek zorunda kalacağız.
Yani. Aynen.
Anca hava biraz iyi olursa, yağmur yağmazsa öyle dışarılarda çekim olur. Bu güzelliği şimdi yani burada yaşamak varken neden evlere tıkınalım ki?
Aynen. Aa, değil mi?
Yani
Yorumu açsana bak bana ne yazmış. Hele benim yorumlara gir. Hele hele. Hele densizin biri gelmiş de bana neler demiş.
yorumu okudum da senin daha verdiğin cevabı okuyamadım.
Hele hele.
Bugün çok yoğundum.
Oku benim cevabımı da, bir de benim can dostlarımın ona verdiği cevabı da oku balım benim.
Ha? Ya bu kadar terbiyesizlik gerçekten olmaz. Ya kendi
Kudurdular, kudurdular arkadaşlar, kudurdular. Ne yazacaklarını, ne diyeceklerini sapıttılar. Vallaha. Neymiş? Kaldıracaktım da bu sefer kaldırınca da ha bizden korktu lan, sizden korkan var ya sizin gibi olsun lan, ben var ya topunuz gelin lan, topunuz tüfeğinizle gelin. Ondan sonra neymiş? Gülşen'e taş atıyor benim şeyimde. Benim işte vlogun altında.
kanalda.
Neymiş? Gülşen oraya buraya gidiyorsun da havayı neden evine almıyorsun? Baba ta nerelere nasıl bir ince kız mercekle mi inceliyorsunuz? Ha? Geri zekalı güruhu. Ha? Gereksiz insanlar. Buna mı takıldın ha? Bu kadar olan olayların içinde takıla takıla sen buna mı takıldın? Amanyak.
Hı.
A psikolojisi manyak.
Yorumu okuyorum. Lafını böldüm canım.
Heh, oku.
Gülşen Havoş'u çok seviyorsun.
Hı.
Yani ben seni çok seviyorum.
Evet.
Seviyorsun ha pardon. Gülşen Havoş'u çok seviyorsun ya. Bak orada laf sokuyor.
Ya. Yağımız da var.
Ha. Evine davet etsene.
Sana yağ mı bu?
Gülşen sesiyle iki cihan bir olsa barışmam diyordu. Ne oldu? Tükürdüğün tatlı mı geldi? Videom izlensin de.
Tatlı geldi bu sahne. Sahne girdi çıktı.
Dur gülüm, yorumu bir okuyayım. Videom izlensin de 3 kuruş kazanayım diye yapmayacağım şey yok.
Ben arada girerim. Gülşen hiç ihtiyacı yok ki. Gayet keyfi yerinde. Maşallah eşi çalışıyor, çocukları. O benim gibi hobi olarak yapıyor ama bana gelince biraz ihtiyacım var. Ama olsun, ben Allah'ıma şükür ben kendi yağımla kavruluyorum.
Yardımdan gidiyorum, yemeğimi de alıyorum. Allah razı olsun oraya kuranlara.
Evet, beraber de gittik bir gün.
Hatta Gülşen de gitti.
Gerçekten Havoş oradan yardım da alıyor namusuyla.
Evet, vlog çekmedik ama Gülşen'i de götürdüm, o da gördü.
Evet. Oradan da pazara geçmiştik senin.
Aynen.
Yani kadın hava yani.
<clears throat>
Namusuyla, şerefiyle gidiyor oradan yemek alıyor.
Biz kimselerden para dilenmiyoruz yavrum benim.
Bir paket sigaraya bir şeyler yapmıyor.
Aynen, kendi anası yapmış ki kendi geçmişlerini millete kopya yapıştırı yapıyor.
Ondan sonra
Ama bunun bedelini sen çok ağır ödeyeceksin. Hele bir şey diyeceğim ya. Şimdi böyle Asya'da biliyorsun çok yükleniyorlar. Nedense onların yaptığının üstü örtbas ediliyor. Asiye'ye çok yükleniyorlar. Peki Asiye niye o kadar bağırdı? Onu koruyan avukatları neden bağırdı? Kadının numarasını değişip dağıtmak da ne ya? Ya kadının numarasını dağıtmak da ne? Bunun büyük, büyük bir suç olduğunu biliyorsunuz değil mi?
böyle bir ahlaksızlık olamaz.
Ama bunu görmezden geliyorlar. Vay şunu demiş. Peki bunu niye dediğinin altına niye bakılmıyor? Neden o incelenmiyor? Yani bu kadar adi olmayın ya. Bir kere de sağduyulu olun. Bir kere de Allah için konuşun. A geri zekalılar, a geri zekalılar. Yarın bir gün mahşerde hesaba çekildiğinizde o kişi sizi kurtaracak mı Allah'ın huzurunda?
Tabii ki bu gerizekalı lafını iyi niyetli insanlara söylemiyor ama o zihniyeti bozuk olanlara söylüyor.
He? Yok canım, bunu yapanlara diyoruz. Yani bu kadar yani yapılanın arkasında ona pindirecekleri yere kız orada masum, kıza yükleniliyor.
Yani
Tabii ki de kimin senin numaran dağıtılsa sen hoş mu göreceksin? Ama değil mi siz de aynı malsınız ya. Tuttuğunuz, savunduğunuz insan neyse siz de aynısınız. Sizin için bence önemi yoktur. Numaranız mı dağılmış, neyiniz mi dağılmış?
aa, Rabişim arıyor. Ararım birazdan onu.
Konuş istersen konuş ya, bir şey olmaz.
Aa, açıyorum diye meşgul attım.
Aç sen ara onu geri, bir şey olmaz.
Evet, arayacağım.
Ne olacak ki?
Ah, meşgul çalıyor.
Böyle arkadaşlar, yani artık iyicene çığırından çıktılar. Çamur at izi kalsın diyorlar. Kendileri zaten pisliğin içindeler.
Açıyorum diye meşgul attım yavrum yanlışlıkla.
Bizi de o pisliğe dahil etmeye çalışıyorlar.
Ne yapıyorsun?
Biz böyle çok mutluyuz ya. Valla o yorumu yapan geri zekalı.
Niye hayırdır?
Gülşen evi
Anladım. Story'e baktın mı? Sana bir şey attım WhatsApp'ta.
kız buna da konuş dedim, beni bastırdı ya. <laughs>
Ya sana ben bir tane story yaptım. Onu yolladım ki şey yap diye.
Selam söyle.
Paylaş diye.
Raviş aradı.
Ya ben yaptım, hazırladım, sana yolladım WhatsApp'ta. Ha, o nişanda var ya, nişandakinden sana story yaptım. Onu dedim paylaş.
Ha, değişik yaptı.
Ben paylaşmadım. Paylaşmayayım dedim. Sen paylaş dedim.
İyi yaptı.
Olsun, sen paylaş onu gülüm. Ben de paylaşırım da sen paylaş onu. Dedim Rabişime sürpriz yapayım dedim. Bir story yapayım da yollayayım dedim.
İyi yaptın.
<laughs> Canım benim, sen de öylesin.
Selam söyle benden.
Havanın selamı var. Vlog çekiyoruz.
Kız vlogdayız, vlogda go. Vlog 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 vlog.
<laughs> Aynı piknik alanına geldik.
<laughs>
Park var ya.
Ormandayız, ormanda.
Yorumunu okudum. Şimdi onu okuyordum. Geliyor geliyor. Bu videodan sonra yine geliyor. Ya, gerçekten mi? Selam söyle abime. Erol abi de çok gülmüş. <laughs> Dur bir dakika.
Hangisini? Versene bana bir.
Heh, evet.
Şşş.
<laughs> Herkese izlettirmiş de çok gülmüşler. Dur, Havoş istiyor seni. Havoş'u veriyorum. Tamam canım, öpüyorum seni. Allah'a emanet ol. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Kız o gün canlıda benim şey gitti. Alo, ne yapıyorsun kuzi? He, hadi hayırlı uğurlu olsun bir tanem. Rabbim güle güle giymeyi nasip etsin. Ay ağzını yediğim. Ya ne diyecektim, ben o gün canlıyı izliyordum. Telefondaki internet gitti mi? Azıcık bir şey vardı. Sonlarını hiç göremedim. Son, yani başlarına katıldım. Sonlarını bırak. Ondan sonra evinde o gün internetinde sorun vardı. Vlog bile sabah atabildim. O yüzden öyle kaldı.
Park dolmaya başladı.
He, doldu burası valla. Aynen. Beğendin mi? Güzel değil mi? Onu da izle. O da çok güzel. Mesaj yerlerine gitti vallahi. Çok güzel cuk oturdu. Mesaj yerlerine güzel gitti. Aynen. <laughs> Erol enişte.
Ha, çok gülmüş.
Aa, ne oldu enişte? Ne oldu? Ne oldu enişte? Enişte enişte.
Sen izle bak.
Ha, değil mi? Gerektiğinde ya gerektiğinde lafı yapıştıracaksın.
Bakın canlarım benim nasıl yiyorlar. Görünüyor mu?
Altta kalanın canı çıksın derler.
Vallahi <clears throat> havada herhalde yakın çekim yok herhalde bildiğim kadarıyla ama ay yavrum.
Aynen. Öpüyorum aşkım ben seni. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yine normal zamanda konuşuruz bir tanem.
Az önce ciğerimi yediler, şimdi geldiler mama yiyorlar.
Şimdi vlogun içindeyiz. Şu anda da çekimdeyiz.
Ay.
Sağ ol bir tanem. Hadi sağ ol bir tanem. Allah razı olsun. Seni seviyor oraya. Bay bay. Canım ya, o da damatlık almaya gidiyormuş yeğene.
Hı hı. Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi konuşmaya devam edelim.
İyi günlerde giysin kız yavrum.
Ben hani laf karışmasın diye sustum.
Heh, aynen.
Yani hava gidiyor.
Yardım alıyor. Namusuyla, şerefiyle.
Yani bunda bir gariplik yok ki.
Ha. Ondan sonra
Bütün geçinemeyen dar gelirli vatandaşların ben yaptığını yapıyorum.
senin gibi Instagram şeylerden, Facebook'lardan, Messenger'lardan oranı buranı açıp da 100 lira karşılığında
Aa, değil mi? Değil mi? Öyle bir mevzu da var. Lan Cinali, şş.
vücudunu göstermiyor.
Onları söylesene, süzme torbalarını nasıl gösteriyor anacığın, onu söyle kız.
Heh. Şimdi o bizlere laf söyleyince yavrum bir dur 2 dakika konuşayım.
Sigarayı mıgarayı geçsen geç. İki tane sigaram bitti verdiniz diye onu utanmıyorsunuz da oralarda mı yayıyorsunuz başka şekle getirip de? Senin Allah belanı versin. Senin Allah damatlığını da göstermesin sana. Anladın? Senden zaten ne koca olur, ne kardeş olur, ne evlat olur. Evlat olsan sevilmezsin lan sen. Pis iftiracı köpek. Ha canım, devam ki.
Kadının 2 günden beri kulağı yani başı dönüyor. Kulağına vurdu artık.
Aynen, kulağım var ya, makine çalışıyor kulağımda.
Kaldıramıyorum Gülşen diyor. Uykularım kaçtı diyor.
Bir ara vallahi kapatacağım dedim. O kadar çok telefon geldi, mesajlar geliyor.
Hı.
Aman hava kapama.
Ben dedim sen dedim affedersin manyak mısın ya dedim. Onların zaten amacı bu dedim ya.
Aynen aynen. Başka türlü kapattırmaya çalışıyorlar.
Amacı bu zaten. Hazmedemiyorlar.
Aynen.
Yani kadın helal olsun kira veriyor. Kira ondan sonra bir oğlu çalışıyor.
Aynen.
Kira veriyor. Faturası var. Kadın bir asgari ücret yetiştiremiyor. Yetişemiyor.
Şuradan da gelen iki kuruşla da işte yani yağmasa da damlıyor.
Çenenin bağını koparacak bir sus artık.
Kız diyecekler ki reklam mı yaptırıyor? <laughs> Yok vallahi.
Hayır, kesinlikle.
Kız ay Güloş'um ya, çok dolmuş Gülom.
Ya üzülüyorum çünkü gözümle görüyorum.
Yok üzülme üzülme yok.
Gerçekten üzülüyorum.
Allah büyük.
Hani bir paket sigaraya kadın iftira atılıyor.
Aynen.
Yani bu kadın affedersin Facebook'larda orada burada bir taraflarını açıp da milletten para dilenmiyor.
Aynen. Face'im bile yok zaten.
Ondan sonra
Kapadım yıllar önce. Yok yani.
devletimizden yardım istiyor.
Aynen.
Oradan faydalanıyor.
Vakıf işte. Benim aldığım yer vakıf.
Belediyemizden, evet işte belediyemizden, vakıftan bu şekilde. Yani herkesi kendin gibi kıyaslama ya.
Tabii canım.
Gerçekten bak kıyaslama. Yani bir insan aynada kendini nasıl görüyorsa karşısındaki insanı da aynen o şekilde görür. Bu ahlaksız da kendini öyle görüyor.
Niyeti neyse niyeti aynısı.
Yani zaten bunları geçen gün konuştuk ama yani havanın bu çok zoruna gitti. Ben de çok üzüldüm.
Aynen.
Hepimizin şahsına laf söylendi.
Evet evet. Biz yanıklarmışız da yanıklar oraya yanıkmışız da gitmişiz.
Ve sen nasıl ya yani oraya gidenler de var.
Bu ne kadar iğrenç laflar ya.
Hepsi yanık mı? Hepsi menfaat için mi gidiyor? Çıkar için mi gidiyor?
Kız yanık kendisi iki lafının bile Gülşen hangi namuslu, bizde öyle var mı? Bizim bir vloglarımızda, bizim bir konuşmalarımızda, şakalarımızda hiç biz belden aşağı vurur muyuz?
Ya ben Aynur'umla da video çektim.
Vursak biz de vururuz. Yok arkadaş.
Ben Şenay ablamla da video çektim.
Karın iki lafı belden aşağı ya.
Ben Duygum'la da video çektim. İnce ablamla da video çektim. Ama biz hep videolarımızda video önünde nasılsak arkasında da öyleyiz.
Normal hanımefendiyiz biz ya. Biz hanımefendiyiz.
Çok güzel sohbetimizi ettik, yemeğimizi yedik. Ama kimsenin arkasından laf etmedik. Sadece ben bir kişinin hakkında konuştum. O da zaten onu fazlasıyla hak etti. Ama ona kalkıp da sen bilmem ne yanarak geldin demedim. O onu hak etti.
Yok canım, ne münasebet.
Ha, kötülediği kanala tekrar gitmiş. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya o gittiği kanalda zaten toplama kampı. İyicene yere vurmuş ya, şimdi yine toplamaları toplamış yani.
Şimdi bakın havadan bana geldi, havayı kötüledi.
<laughs>
Benden havaya gitti, beni kötüledi. O kanaldan geldi, o kanalı kötüledi. Tekrar utanmadan o kanala geri gitti. Ha gitsin. Zaten biz öyle insanları istemiyoruz.
Aynen.
Ne kanalımızda istiyoruz, ne etrafımızda istiyoruz.
Kanal kanal dolaşanlar bizden uzak olsun. Aynen.
Kesinlikle. Yani böyle var ya, bir metreden böyle nefesini daha hissetmek istemiyoruz. Kalbi yüreği güzel insanlar. Hava Tutkun, Gülşen Soylu.
Aynen.
Destek verirseniz çok mutlu oluruz.
Arkadaşlar bir de yine bu aileyle ilgili geçen bir canlıyı izledim. Onun canlısını izledim. O soytarı karının, Kevaşe'nin. Canlıda diyor ki Melahat diye bir takipçisi, soy ismini bilmiyorum. Diyor ki eniştenle izliyoruz diyor. Sana çok gülüyoruz diyor. Bu da böyle bir küpe almış. Böyle sallıyor ama onun manasını onlar çok iyi biliyor. Onun o sapık ruhu var ya izleyicilere. Hepsi sapık ama bunların hepsi cinsi sapık. Diyor ki oynasana diyor, eniştenin diyor küpesiyle oyna, küpesiyle. Ay var ya, duydum var ya, yerin dibine girdim. Kadınlığımdan utandım. Hele o osurmaları kamera açıkken, hele gidip bir yerlere işemeleri, vallahi kadınlığımdan utandım. Ve bunu koruyorlar ve diyorlar ki ne olur diyorlar bir osur da diyorlar gülelim diyorlar.
Hadi
Ya siz ne kadar aptal bir güruhsunuz ya. Siz nasıl bir sapıksınız, cinsi sapıksınız lan. Yakında bunlar var ya, gel derler ağzımıza da doldur, biz onu bilmem ya yiyelim derler. Ya bu kadar iğrenç ya, bu kadar kadınlığınızdan bu kadar ödün vermeyin ya. Bu kadar pisleşmeyin lan. Sizin hiç mi oğlunuz, kızınız, geliniz, torununuz yok ya? Ay iğrençsiniz ya. Kadının kendi iğrençliği yetmiyor. Onu izleyenler ondan iğrenç. Bu kadar diyorum arkadaşlar. Ben kapatıyorum, çok uzun olmasın.
yo bir vedalaşalım, ondan sonra kapatalım.
Vedalaşalım da ben bir bakayım hele şu kör gözümle. Aha benim kız seninki yukarıda ya, ben yukarıya baktım, aşağıdayım ben. 17 dakika oldu.
Aa, güzel olmuş.
Arkadaşlar biz sizleri öpüyoruz. Ben Hava Tutkun, sizlere tutkunum diyorum. O Gülşen Soylu.
Güzel huyluydu.
Heh, güzel huylu. Aa, ben onu bir zaman ben buldum bunu.
<laughs> Onu da hava buldu sağ olsun.
Ben. Güzel huylu. Sizleri çok seviyoruz. Bizde kalın, hoşça kalın.
Dostlar sevinsin, düşmanlar çatlasın.
Çatlasın. Çat, çat.
Tamam mı?
Beklediğim son durakta.
Bıraktım son durakta, geldim gülüm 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 senin için. Geldim gülüm gülüm senin için. Geldim gülüm gülüm senin için. Bu da bizi sevmeyenlere kapak olsun.
Sizleri seviyoruz ve öpüyoruz.
Öpüyor.
Allah'a emanet olun.
Aynen.
Her şey gönlünüzce olsun diyorum.
Aynen.
Kalın sağlıcakla.
Amin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, bizde kalın canlarım.